Antalya'nın en önemli turizm destinasyonlarından birisi olan Kemer, pandemiye rağmen Temmuz ayından bu yana başlayan sezon ile birlikte bir milyon turist ağırladı. Kemer bu süreçte tarihi, doğal güzellikleri, sahilleri, denizi, doğası ve muhteşem coğrafi avantajıyla bunu başardı ve yerli yabancı turistin tercih sebebi oldu. Temmuz ayında başlayan sezonun Kasım ayına kadar uzaması ile birlikte hala Kemer'de bazı tesisler açık. Konuyla ilgili Kemer Kaymakamı Murtaza Dayanç'a mikrofonumuzu uzattık.
E, Kemer ilçemizde aslında bu sene çok önemli bir iş başarıldı. Biliyorsunuz dünya çapında bir koronavirüs salgını söz konusu. E, bu ülkemizi ve ilçemizi de haliyle etkiliyor. Turizm sektörü ve e, hizmet sektörü bu anlamda en fazla etkilenen e, iş kollarıydı. E, ilçemizin de temel geçim kaynağı bu, turizm biliyorsunuz. E, Kemer ilçemiz e, Türkiye'nin en önemli, hatta dünyanın en önemli turizm destinasyonlarından birisi. E, o anlamda ciddi bir altyapısı var. E, gelirinin büyük bir çoğunluğunu turizmden sağlayan bir yer. E, bu pandemi sürecinde e, alınan tedbirlerin uygulanması, e, denetimler, işte turizm sektöründeki firmalarımızın e, gerekli tedbirleri almasıyla, güvenli turizm sertifikalarını almasıyla, bu konudaki e, gerekli hassasiyeti ortaya koymasıyla e, Temmuz ayı itibarıyla e, ilçemizde turizmde bir hareketlilik başladı. Geç de olsa başladı. E, İlk başlarda hiç turizm olmayacakmış gibi bir algı vardı biliyorsunuz. Bu pandemiden dolayı tüm dünyada, sadece Kemer'de değil, tüm dünyada sanki hiç turizm olmayacakmış gibi bir algı vardı. Sözlerimin başında dediğim gibi aslında büyük bir iş başarıldı burada. Bu pandemiye rağmen e, Temmuz ayından itibaren e, ta ki Kasım ayının başına kadar e, önemli bir hareketlilik sağlandı bu sektörde. E, tabii bunda herkesin bir katkısı var. E, Bakanlıklarımızın, ilgili bakanlıklarımızın almış olduğu kararlar, tedbirler, e, turizmcilerimizin bu karar tedbirlere harfiyen uyması, e, işte bizim buradaki ilgili e, kamu dairelerimizin e, yapmış olduğu çalışmalar, denetimler sayesinde e, Kemer ilçemiz önemli bir turist sayısına ulaştı. Bu pandemi e, bağlamında söylüyorum tabii ki. E, ben bugün için rakamlara baktığımda e, bu yıl iki bin yirmi yılı için bir milyonun üzerine çıktığımızı görüyoruz e, turist sayısında. E, geçtiğimiz yıllarda son iki üç yıla baktığımızda işte bu rakamın aşağı yukarı üçte biri gibi oluyor. E, Yine yedi yüz binden fazla bir yabancı turist söz konusu bu rakamın içerisinde. E, tabii ki bu, bu şartlarda büyük bir başarı diye düşünüyorum ben. E, en azından bir hareketlilik oldu. Çarşı pazarda e, esnaflarımız dükkanlarını açtı, e, otellerimiz, işletmelerimiz misafir kabul etti. E, ve Kemer ilçemizde bir ekonomik, sosyoekonomik hareketlilik e, doğmuş oldu.
Kemer Kaymakamı Murtaza Dayanç, önümüzdeki yıllarda durumun düzelmesiyle birlikte bu durumun telafi edileceğine inandığını da söyledi.
İnşallah önümüzdeki yıllarda e, bu açığı telafi edeceğiz. E, şunu gördük ki bu süreçte e, Kemer ilçemiz e, tarihi doğal güzellikleriyle, e, sahilleriyle, deniziyle, e, coğrafi avantajıyla gerçekten turizmde e, önemli e, bir marka kent durumunda. E, bir marka kent diyebiliriz Kemer'e bu anlamda. Çünkü en zor şartlarda bile bir milyon turist alıyorsa burası, e, iyi şartlarda zaten malumunuz e, dünya çapında ses getiren bir yer.